Ve yera düşünüyor demek yera. Ra'a gördü, yera görüyor. Gördü anlamı da var ama burada düşünüyor demek. Yani yüfekkiru anlamında. İrfan Arap, İrfan Arap düşünüyor. Kimdir İrfan Arap? El-İ'lamiyyu gazeteci ve mukaddimül bernameç, beramiç. Beramiç bernamecin çoğulu. Programlar, mukaddimül beramici televizyoniyeti, televizyon programları sunucusu, gazeteci İrfan Arap şöyle düşünüyor. Yine bu İrfan Arap'ın bir özelliği daha var. Ellezî kaza geçiren İrfan Arap. Kaza vakit geçirdi anlamında, yani zaman geçirdi. Eksera min selâseti ukudin. Ukudun tekili aktıdır. Aktı da 10 sene deniyor yani. Akt 10 sene. 30 sene geçiren yani. 30 seneden fazla. Nerede? Fi Avrupa, Avrupa'da geçiren İrfan Arap şöyle düşünüyor. Şimdi Yera'nın mef'ulü geldi. Ennertidae melabisi melabisse. İrtidae melabisse. Tahmilü delalatin diniyeten. Dini delalat taşıyan, yani ne diyelim buna dini delalata? Dini anlam taşıyan. Oldu tamam, delalet anlam taşıyan. Dini mana taşıyan, tahmilü taşıyan bir takım elbiseler irtida etmek, giymek, delalatin diniyeten ev sekafiyeten veya kültürel anlamlar taşıyan bazı elbiseler, melabisin tekili melbestir, giymek, irteda, yirtedi, irtidaen giymek demek. Yani lebise yelbesü libasen veyahut da iktesa yektesi iktisaen, o da giymek demek. Ev mezhebiyeten ya da mezhebi delalat yani anlamlar taşıyan bazı elbiseleri giymek nerede? Fi emakinil amel iş yerlerinde. Emakin tekili mekandır. Yecibu en yahda'a li davabita ve kavanine. Yecibu en yahda'a boyun eğmesi lazım. Yani kurala uyması lazım diyor. Hada'a yahda'u hudu' boyun eğmek demek. Yani giymek boyun eğecek, irtida boyun eğmesi lazım. Neye? Davabit, dabitın çoğulu kurallara ya da kanunlara uyması lazım diyor yani. Boyun eğmek burada mecazen tabi. Ve hasse ne yaptı? Teşvik etti. Hasse'den sonra ne geliyor? Ala geliyor. Arap, İrfan Arap neye teşvik? Fi tasrihin lil Arabi. El Arap gazetesine verdiği bir demeçte, tasrih açıklamada yani. El Arap yani bu gazeteye verdiği bir açıklamada İrfan Arap teşvik etti. Neye teşvik etti? Ala darureti zorunluluğuna, mecburiyetine.
En yeşmelel kararu kullel mutegadat diniyete. Tüm dini inançları kapsamasının gerekliliğini ne yaptı? Teşvik etti derken ne diyelim? Vurguladı diyelim yani. En yeşmelel kararu kulle. Kararın tüm dini inançlar, mutegadat inançlar şemile yeşmeleden sonra harfi cer gelmedi. Mef'ulünü direkt alıyor. Ve ma yuthirul ne'arati et-taifiyete vel mezhebiyete. Ne'aratun taifiyetun ev diniyetun demek. Diyor ki religious fanatizm diyor. Yani dinsel fanatizm, dini fanatiklik diyor. Fanatiklik diyor yani. Unreasonable devotion diyor. Evet, tabii yani dini fanatikliğe ne'aratun diyor. Ne'arat. Ne'aratun neymiş? Diyor ki burada. Evet. Taassub. Aa, taassup diyor. Güzel. Fi din. Dinde tutuculuk. En-ne'aratul kavmiye el vataniye evet, tamam. Demek ki taassup çok güzel açıkladı. Taassup kelimesi çok doğru. Bununla ilgili. Tamam. Dini ne'arata yol açan. Yuthiru burada yol açan demek yani. Yol açan. Yuthiru. Dini ne'arat yani dini fanatizme yol açan. Dini, taifi de ırksal ve mezhepsel, ırki ve mezhebi. Dini, ırki ve mezhebi. Burada pardon, en-ne'aratı taifiye, tam taifi ırki ve mezhebi fanatizme yol açan, yuthiru yol açan, neden olan dini inançları da ne yapması lazım? İçermesi lazım diyor bu adam. Ve edafe ekledi bu adam. Ene dıdda irtidai müzi'atin televizyon el hicab. Ben zıddınayım diyor. Ben karşıyım diyor bu adam yani şu İrfan Arap. Televizyon sunucu kadınların giymesine karşıyım. Dıdda, ben karşısındayım diyor. Yani hicap yani baş örtüsü irtida etmelerinin karşısındayım diyor İrfan Arap. Ya da dıdda ev vad'i sulbanin ale suduri veyahut da göğüsler üzerine sulban, salipler yani haçlar konmasına da karşıyım diyor. Ev veya Eyyi şiaratin diniyetin, herhangi bir dini simge, sembol, ev mezhebiye ev siyasiye, musiratin lil cedeli, tartışmaya yol açacak. Musiratin lil cedel, tartışmaya yol açacak. Mezhebi veya siyasi veya dini şiarat yani simgelere, herhangi bir simgeye karşıyım diyor bu adam. Müekkiden bu adam vurgulayarak, ifade ederek diyor bunları. Neyi vurgulayarak ya da neyi ifade ederek? Ala ennehu yahterimu hurriyete irtidâe hazihil alamati. Bu alametlerin, yani bu ne diyelim bu alamata, bu kıyafetler diyelim ya, yahut da ne diyelim bu simgelerin takılması. Ha evet. Bu simgelerin takılmasının özgürlüğüne de ihtiram ederim diyor, saygı duyuyorum diyor. Saygı duyduğunu ifade ederek söylüyor bunları. İlla enne hunake tesyisen min qibelil cemî li hazil meseleti lizelike yecibu takninuha. Ancak diyor bu adam, ancak hunake vardır tesyisen siyasileştirmek, yani politik hale getirmek. Siyasileştirmek herkes tarafından, min kibelil cemî herkes tarafından bu mesele siyasileştiriliyor. Bu nedenle bunun kanunlarla ne yapılması, düzenlenmesi, yani taknin kanuni hale getirmek, yani kanunla düzenlemek, yani taknin, kannene yuganninu takninen. Bu durumun diyor, yani bunların diyor, bu alamatın, hazamir alamatı gösteriyor. Kanunla düzenlenmesi lazım diyor İrfan Arap. Ve zekeratil mahkemetu, o adı geçen mahkeme söyledi. Enne men artidai eyyi şeyin yumethilü tabiran an mu'tekadatin siyasiyetin ev felsefiyetin ev diniyetin fi emakin amel kad tuberriruhu hacetu sahibil ameli ila takdimi suretin muhayidetin limen yezurunel müessesete min zebaine ve şurekâe, evet, evil hayluleti dûne eyyi müşahanatin içtimaiyetin. Evet. Şimdi mahkeme zikretmiş, dile getirmiş. Diyor ki mahkeme, siyasi inançlar, yani mutekadatin siyasiyetin, siyasi itikatlar, inançları ifade eden, yümethilü tabiran an, abbera an tabiran an ifade etmek demek. Yani onun ifadesini temsil eden siyasi inançlar, siyasi itikatlar, siyasi politik inançlar veyahut da felsefi veya dini inançları ifadeyi temsil eden, onları temsil eden herhangi bir şeyi takmak, giymek, giymenin yasaklanması, mena yasaklanması, irtida giymenin veya takmanın herhangi bir şeyin Siyasi, felsefi, dini inançları ifadeyi temsil eden. Nerede? İş yerlerinde. Fi emakinel kad tüberriruhu, onu ne yapabilir? Mazur gösterebilir. Yani onu haklı gösterebilir. Berrara yüberriru tebriran, bir şeyi mazur göstermek, haklı göstermek. Gerekçelendirmek yani. Ne haklı gösterebilir yani bu giyme işini? Hacetu sahibil amel, iş sahibinin ihtiyacı. İş sahibi derken patron mu acaba ya? Galiba o yani. Ha, yasaklamayı haklı gösterebilir. Evet, tamam, o zaman iş sahibi patron oluyor. Yasaklamayı haklı gösteriyor yani. Giymeyi, bunları giymeyi yasaklamayı haklı gösterir. İlâ takdimi suretin muhayyidetin. Neye ihtiyacı? Hacetten sonra ila geliyor. Patronun neye ihtiyacı bu yasaklamayı haklı gösterir? Tarafsız bir suret sunmak, yani tarafsız bir görünüm sunmak, görünüm vermek. Sure muhayyide tarafsız, muhayyide tarafsız. Bir görünüm sunmak ihtiyacı. Yani iş sahibi diyor ki ben tarafsız bir iş yeri sunmak istiyorum diyor. İşte bu ihtiyaç, bu bir ihtiyaç diyor yani. Bu ihtiyaç yasak kararını ne yapabilir? Haklı gösterir diyor yani. Kim için yani kime peki tarafsız bir görünüm sunacak? Limen yezurunel müessesete, kurumu ziyaret edenler için. Zebunlardan, zebun müşteri demek. Müşteriler, ziyaret eden müşteriler veyahut da ortaklar. Kurumu ziyaret eden, yani müesseseyi, kurumu ziyaret eden müşteri ve ortaklar için tarafsız bir manzara sunma, takdim sunma ihtiyacı, patronun buna ihtiyacı bu tür şeyleri yasaklama kararını ne yapabilir? Haklı gösterir diyor. Mahkeme böyle demiş. Evet, bunu nereye bağlayacağız bu evi? Evil hayluleti düne eyye müşahanatin içtimaiyetin. Müşahane şicar diyor. Kavga demek. Hısam da kavga demek. Bakalım bildiğimiz var mı İngilizceden? Hiçbirini bilmiyorum bunlardan. Evet. Tamam, yani demek ki şicar, hisam demek yani. Hasımı yuhasımı. Münaferat. Aa, münaferat var. Nefret yani. Nefret, tamam. Karşılıklı nefret duymak yani. Mühatera diyor. Evet. Münaferet, nefret yani. Münaferet, nefret.
Şahane bâgazahu ve adahu. Ha tamam, doğru. Yani buğz etti veyahut da ona düşmanlık etti. Tamam. Güzel. Müşahane. Tamam. Demek ki düşmanlık, yani toplumsal düşmanlık ve engel olmak için. Ha, engel olmak için veya engel olmak için. Şimdi bunu veya'yı nereye bağlayacağız? Li'ye bağlamayız. Limen yezur yok. Hayır, ona bağlayamayız. Yümessilu tabiran an fi emakine kad tüberriruhu ev ila takdim evil haylule. Ha tamam. Takdime bağlayacağız. Oldu oldu, güzel. Yani şöyle müesseseyi, kurumu ziyaret edecek müşteri ve ortaklara tarafsız bir manzara sunmak veya güzel. Veya toplumsal herhangi bir nefrete, yani nefretin önüne geçmek için, güzel, çok güzel, geçmek için, geçme ihtiyacı, hacetin ilel hayluleti demek yani. Tüberriru hacetun ilel hayluleti. Düne eyyim, evet, hayluleti düne, hale düne, haylulet düne, bu şey yani önüne geçmek demek. Toplumsal müşahaneler yani kavgaların, nefretin önüne geçmek için. Ve edafet ekledi. Kim ekledi? Karar mahkeme ekliyor. Gayre enne hazet tebrire yecibu en yetevafeka me'a hacetin cevheriyetin min canibi sahibil amel. Ancak diyor, gayre enne ancak, lakin ne demek? Hazet tebrir yani bu haklılık, bu haklı görme, bu gerekçe de diyebiliriz tebrir. Yecib en yetevafeka uygun olmalı. Ma hacetin cevheriyetin öz ihtiyaç yani tam bir ihtiyaçla uygun olmalı. İş sahibi tarafından ihtiyaçla uyumlu olmalı diyor. Yani iş sahibinin ihtiyacına uyumlu olmalı diyor. Galiba onu aşmamalı demek istiyor herhalde. Yani neye ihtiyaç varsa onu yapsın diyor herhalde mahkeme. Hani bunun fazlasını yapma anlamında galiba. Benim anladığım öyle. Ve keşefet ortaya koydu. Pardon, oraya geçmeden şurada bir şey var ya, bir dakika. Tevafega ma'a, yetevafegu ma'a uyumlu olmak demek. Cevheri de öz yani gerçek, öz, tam yani. Min canibi tarafından demek. Mahkeme belgeleri ortaya koydu diyor. Keşefet ortaya koydu. Vesikanın çoğu vesaik. Enne sahibeyil amel fil mekaneyni eblega el muvazzafeteyni bi enne irtida el hicabi memnu'un ve cerat tifaguhuma anil ameli ve iblâguhuma bil kudumi ilel ameli dûne hicabin ev seyetümü nakluhuma ila vazifetin uhra. Mahkeme belgeleri Ortaya koydu. Neyi? İki tane patron, sahibi amel, iki patron fil mekaneyn, iki iş yerindeki iki patron eblega ne yapmışlar? Tebliğ ettiler. Tebliğ ettiklerini. İki tane kadın işçiye tebliğ ettiklerini mahkeme belgeleri ortaya koydu. Neyi peki? Bi enne irtida el hicab, başörtüsü takmak yasaktır. Yasak olduğunu onlara tebliğ ettiklerini ortaya koydu ve cerattifakuhum, igafuhum, pardon, igaf an tamam. Ve işten el çektirilmişler, yani iş bıraktırılmışlar, yani işten kovulmuşlar yani. İgafuhuma anil amel, evgafe an ve iblaguhuma bil gudum ilel ameli ve onlara eblaga yubligu iblagan, yani ulaştırılmış, yani tebliğ edilmiş bu ikisine bil gudumi gelmeleri işe hicapsız, yani başörtüsüz gelmeleri. Ev veyahut da ikisinin nakledileceği nereye? Başka bir işe nakledilecekleri. Seyetümü nakluhuma ila vazifetin uhra. Başka bir işe nakledilecekler. Nakale ila var burada. Temme nakluha naklediliyor. Ve kâne yeteayyenu alel mahkemeti en testura hükmen fil kaziyeteyni bi şe'ni ma izâ kâne men'ul muvazzafeteyn min irtidâ'il hicabi fi mekânil ameli yumethilü intihaken li hurriyetil akideti em ennehu mütâhun fi itâril hurriyeti idaretil amel. Yeteayyenu ala yenbeği ala demek, yecibu ala. Yani kâne yeteayyenu ala demek, kâne yecibu ala, kâne yenbeği ala. Kâne yelzemi demek, yani gerekiyordu. Teayyün ediyordu yani, gerekiyordu. Mahkemeye karar, bir hüküm çıkarması, sadara çıkardı. Yesturu çıkarıyor, suduran çıkarmak. Bir hüküm, iki tane kaziyede, iki davada yani, iki davada bir şey hakkında ma iza kâne men'ul muvazzafeteyn min irtidâil hicab, bu ıpmadığı demek. Ma iza kâne ıp bir nokta nokta madığı, ıpmadığı. İki memurun, iki kadın memurun başörtüsü takmalarının yasaklanıp yasaklanmayacağı hakkında. Tamam. İzâ kâne men'ul muvazzafeteyn min irtidâil hicab fi mekânil amel, iş yerinde iki tane kadın işçinin başörtüsü takıp takmayacağının yasaklanması. Pardon, başörtüsü takmalarının yasaklanıp yasaklanmayacağı hakkında ki iki davada mahkemenin karar çıkarması gerekiyordu. Yümessülü intihaken li hurriyetil akide. Ha pardon, bir dakika. Şimdi iki tane kadın işçinin başörtüsü takmalarının yasaklanmasının inanç hürriyetini ihlal edip inanç hürriyeti ihlalini temsil edip etmediği hakkında. Ha şimdi oldu. Şimdi yani ma izâ kâne men'u yümessilu. Şuradaki men'u kânenin ismi, yümessilu de haberi. İki kadın işçinin başörtüsü takmalarının yasaklanmasının, iş yerinde başörtüsü takmaları yasaklanmasının inanç hürriyetinin intihak yani ihlalini temsil edip etmediği hakkında. Evet. İntihak ihlal demek yani. Hak ihlali diyoruz yani, hak ihlali. O işte. Em ya da ennehu mütahun serbest fi itarı hürriyeti idaretil amel. Mütah olan ne peki? Yani men' yani ennehu. Serbest yani yasaklanabilir yani iş idaresi özgürlüğü çerçevesinde, fi itarı çerçevesinde, iş yönetimi özgürlüğü, iş yönetimi özgürlüğü çerçevesinde bu yasağın konulabileceği, konulup konulamayacağı hakkında bir karar çıkarması ne yapılıyormuş? Bekleniyormuş. Vel mer'etanil mezkuratan, mezkur iki kadın, huma o ikisi muvazzafetün fi merkezin li riayeti tıfli. Kreşmiş galiba, merkezin li riayeti tıfıl, yani çocuk bakım merkezi galiba kreş olsa gerek. Kreşte işçiymiş bu iki kadın. Tüdiruhu munazzametun hayriyetun fi Hamburg. Hamburg'daki bir hayır munazzamesinin yani hayır kurumunun idare ettiği, tüdiru idare ettiği, yönettiği ve amiletü hazinetin, ha birisi neymiş? Demek ki Hamburg'daki bir kreşte işçi, diğeri de ve amiletü hazinetin fi silsileti saydeliyatı Moller. Moller eczaneleri zincirinde ve amiletün hazine. Depo işçisi. Ha, hazin, depo işçisi. Tamam. Yani depolayan işçi. Biri depo işçisiymiş yani Moller eczaneleri zincirinde depo işçisi. Diğeri de Hamburg'da bir hayır kurumunu idare ettiği çocuk kreşinde işçiymiş bu iki kadın yani.